Selamlar. Bugünkü videomuzun konusu Ranked'da aslında herkesin çok şey yaptığı ve bir türlü kendinde fark edemediği bir hatayı konuşacağız bugün. Bunu baya böyle baya bir lose aldıktan sonra fark ettim kendime. Çünkü ara sıra CSGO ve bolca Valorant oynarken bazen de LoL. Bazen öyle maçlarda lose alıyordum ki hani o maçı lose'lamam imkansız gibi olan maçlarda cidden hiç beklenmedik bir şekilde lose alıyordum. Ve bunu bir gün oturup düşündüm. Dedim ben neden sürekli lose alıyorum? Ve sonra kendimi incelemeye başladım. Kendimden tek tek kayıtlar almaya başladım. Dedim ki bende hata olan ne? Bugün sizlerle birkaç başlığı random bir şekilde kesinlikle doğaçlamayla inceleyeceğiz. Bugünkü videonun konusu ise Ranked'da yaptığımız ancak fark etmediğimiz hatalar. Birinci olarak heyecanlanmak. Biliyorum çok fazla klişe bir olay bu heyecanlanma meselesi. Çünkü her ne zaman böyle aim'iniz strese veya bir kılıcı kaybetseniz veya bir kılıca kalsanız hepinizin de yaşadığı bir duygudur ya da sadece bende var, bilmiyorum, anksiyeteden dolayı olabilir. İkincisi de çoğunuzun aslında bunu tahmin edemeyeceği falan bir madde olabilir. Çünkü bunu kanısına ben tek başıma vardım. Kendimden dolayı vardım. Bu bir nevi aşağılık kompleksine kayıyor ancak ikinci maddemiz ise kendinizi oynadığınız eloya layık görmemek. Ne bileyim, yücelik elodasınız Valorant'ta veya Faceit'te 7-8 level'larda sağ solda 20-30 bırakıyorsunuz her maç falan gibisinden. Ancak bir gün böyle kalkıyorsunuz ve kendinizi o kadar kötü hissediyorsunuz ki sanki o gün hiçbir şey yapamayacak, hiçbir şekilde oyun oynayamayacak, hatta dünyanın en kötü FPS oyuncusu olarak hissedebiliyorsunuz ve kendinizi o eloya layık görmemeye başlıyorsunuz. Ve eğer bu da zincirleme bir şekilde öbür günlere takılırsa bu sizin elonuzu baya baya bir düşürüyor. Çünkü artık kendinizi o eloda görmüyorsunuz. Artık o elodaymış gibi oynamıyorsunuz. Daha kötü oynuyorsunuz. Aim'iniz daha kötüleşiyor ve daha artık mantıklı bir şekilde düşünemiyorsunuz. Üçüncü maddemiz ise her ne kadar kendinize güvenseniz de aim ısıtmamak. Yine klişe maddelerden bir tanesi diyebilirsiniz. Bunda ne var zaten? Her gün aim'imi ısıtmama rağmen maç kazanamıyorum. Bununla ne alakası var diyebilirsiniz. Ve bundan dolayı da takım arkadaşlarınızı suçlayabilirsiniz. Ancak emin olun sizin aim'iniz cidden çok önemli. Yanınızdaki 4 andavalı da siz taşımak zorundasınız. Her maça bu mentaliteyle girin. Tabii ki de takım oyununu eksik etmeyin ancak eğer takımınızda 4 tane andaval varsa o elonun babası da sizsiniz, kralı da sizsiniz. Siz o takımı taşımak zorundasınız. Burada oturup bana diyebilirsiniz ki niye taşıyayım ben o takımı, ben enayi miyim hemen koyayım? Ama arkadaşlar ranked girdiğinizde kimse kontrat imzalamıyor veyahut kimse bunun cezasını çekmiyor. Adam iyi de oynasa kötü de oynasa trollese de bunun cezasını çeken yine siz oluyorsunuz. Aim nankördür. Unutmayın, günden güne en az 500'er adam vurmanız gerekir Aimboss'ta eğer ısınık tutmak istiyorsanız. Ki bu bahsettiğim oran ısınık tutmak için. Daha iyi götürmek için refleks mapleri, deathmatch'ler, pistol DM'ler, flick mapleri, bunları sürekli yaparsanız tabii ki de gelişecek. Bunları oynamanız gerekir ki aim'iniz gelişsin. Ufaktan videonun sonuna gelmek gerekirse bunlar tamamıyla benim bakış açımdan yaşanan şeyler. Yani bunu kendinize illa dikte ettirmenize gerek yok. İşte heyecanlanmayayım, her gün aim ısıtayım veya kendimi birazcık daha özgüven aşılayayım gibisinden diyebilirsiniz. En azından benim ilaçlarım bu olsa gerek çünkü benim yaşadığım sıkıntılar bunlardı. Videonun özetine gelecek olursak Ranked'da yaptığımız hatalar ve sonuçları. Dinlediğiniz için teşekkürler.